Yeni üyelere özel 750 TL deneme bonusu. Katılım şartları. Daha önce finansal işlem yapmamış ve deneme bonusu kullanmamış üyeler bu promosyondan yararlanabilir. Aktivasyonu için GSM veya posta adresinizin onaylı olması gerekmektedir. Bonusun kullanım süresi 30 gündür. Belirtilen süre sonunda ve elde edilen kazançlar geçersiz sayılacaktır. %30 limitsiz kayıp bonusu. Katılım şartları. Tüm ödeme yöntemleri için uygun. Tüm oyun kategorilerinde geçerli. Yatırım bonusu kullanmanız durumunda aynı yatırım üzerinden kayıp bonusu talep edilemez. Çevrim ve çekim şartları. 1000 TL ve üzeri kayıp bonusu almanız ve oyunlara katılım sağlamamanız halinde direkt çekim yapabilirsiniz. Kayıp bonusu ile oyunlara katılım sağladıktan sonra çekim işlemi yapmanız halinde tutarı bakiyenizden düşülecektir. Bakiyenizin 30 katı ve veya 100.000 TL kadar çekim yapabilirsiniz. Doğum günü bonusu. Katılım şartları. Doğum gününüzde canlı destek veya ekibimizle iletişime geçerek talebinde bulunabilirsiniz. Son 30 gün içerisinde minimum 500 TL yatırım yapmış olmanız gerekmektedir. Hesabınızda aktif kupon, bakiye veya açık oyun bulunmamalıdır. Yatırıma özel çevrimsiz Free Spin. Çevrim şartı yok. Hediye Free Spin kazancı ana bakiyene eklenecek. Promosyondan sadece Paybol, Parola Para, Papel, Pop Para, Multipay yatırım yöntemleri üzerinden yararlanabilirsiniz. Katılım şartları. 250 TL yatırıma 50 Free Spin, 500 TL yatırıma 100 Free Spin, 1000 TL yatırıma 200 Free Spin. Free Spin eklenecek oyun. Off 1000. Promosyondan günde yalnızca bir kez faydalanabilirsiniz. Yatırım sırasında tercihinizi yapmanız veya promosyon kodları ile bonusu aktive etmeniz gerekmektedir. Aksi halde aktivasyonu canlı destek üzerinden gerçekleştirilemeyecektir. Çekim şartları. Free Spin'lerin çevrim şartı bulunmuyor. Ana para çevrimi sonrası çekim talebi oluşturabilir veya oyunlara devam edebilirsiniz. Alanında yalnızca sağlayıcısına ait oyunlarda minimum 2 TL bahiste katılım sağlayabilirsiniz. Bakiyenizi kaybetmeniz durumunda çevrim şartınız ana bakiye üzerinden işlemeye devam edecektir. Ve son olarak sizlere sunmuş olduğumuz güvenilir siteler ve fırsatları kaçırmamak adına deneyim sağlamak isterseniz duyuru kanalımıza davetlisiniz. Nakit ve dolar çekişleri, free spin eklemeleri, promosyon kodları ve birçok etkinlik için takipte kalmayı unutmayınız. Güvenilir sitelerin linklerini ve kanalımızı profilimizdeki biyografideki linkten ve yorumlarda bulabilirsiniz.